Bize müdürle şunları şeye verin dedi.
Menemen Cumhuriyet Başsavcılığı belediyeye yönelik sahtecilik şikayetleri üzerine soruşturma başlattı. İzmir Menemen'de sahtecilik soruşturmasında aralarında CHP'den istifa eden Belediye Başkanı Serdar Aksoy ve yardımcılarının da olduğu 25 kişi gözaltına alındı. Menemen Belediye Başkanı Serdar Aksoy, bir belediye başkan yardımcısı, belediye yetkililerinin de aralarında bulunduğu toplamda 29 kişi hakkında yürütülen soruşturma kapsamında gözaltı kararı verildi. Gözaltına alınanlar arasında Menemen Belediye Başkanı Serdar Aksoy, Başkan Yardımcısı Mehmet Çin, Mali İşler Daire Başkanı Mustafa İlhan, Satın Alma Müdürü Teoman Tuna, Muhasebe Müdürü Nagihan Karaca, Fen İşleri Müdürü Gazi Koşum, Şantiye Şefi Kenan Yasatürk'le bazı hurda firmaları sahipleriyle bazı belediye personeli yer alıyor.
Kaymakamlığa verin dedi. Biz arabayı çıkartamıyoruz.
Adreslerinde bulunamayan 4 kişinin yakalanmasına yönelik çalışmalar devam ediyor. Haklarında rüşvet, zimmet görevi kötüye kullanma gibi çok sayıda suçlama bulunan şüphelilerin emniyetteki işlemlerinin sürdüğü öğrenildi.